Bir delikanlı, bir genç geldi yanıma doğuda. Ee, sizinle dedi baş başa konuşabilir miyiz Bekir abi dedi. Konuşalım dedim. Çocuk dedi ki abi dedi biz dünyaya bakış olarak çok yakın sayılmayız birbirimize dedi. Ama ben de namazlarını kılmaya çalışan biriyim dedi. Bir kız var çok seviyorum abi dedi. Bazen gözden uzak buluşuyoruz, birbirimize şiirler okuyoruz falan. Ben dedi bazen elini tutuyorum. Ve bunun günah olduğunu pekala biliyorum. Akşam eve geldiğimde yatsı namazlarından sonra o işlediğim günaha tövbe etmem gerektiğini biliyorum. Lakin ellerimi açtığımda yaptığımdan nedamet duymuyorum ki tövbem kabul olsun dedi. Kalbimi yokluyorum dedi. İnsanın tövbesinin kabul olması için yaptığından nedamet duyması, pişmanlık duyması gerekiyor.
Çok enteresan.
Kalbimi yokladığımda ben bundan pişmanlık duymadığımı hissediyorum. Benim duam kabul olur mu?